Merhaba, bu videoda YESIL Yatırım Holding bedelli bölünmesine kısaca bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Arkadaşlar, YESIL Yatırım Holding bedelli bölünecek ve bedelli tarihleri açıklandı. Elinizde yeşil hissesi varsa tek bir ekran üzerinden önümüzdeki süreci anlatmaya çalışacağım. Yeşil hisseniz yoksa bile izlemenizi öneririm. Tüm bedelli bölünmeler benzer mantıkla yapılıyor. İleride bir hisseniz bedelli bölünürse benzer bir süreçle karşılaşacaksınız. Bir numaralı kırmızı kutuyla başlayalım. Şirket SPK'ya 4 Şubat'ta bedelli sermaye artırımı için başvurmuş. 27 Mayıs'ta onaylanmış. 2 numaralı mavi kutuya geçelim. %3085 oranında biraz da küsurat var, bedelli sermaye artırımı olacakmış. 7 Ocak tarihli bir yeşil videosu daha yapmıştım. Oradaki bölünme oranı değişmiş. Her neyse, bu oran ne anlama geliyor? Elimizde bulunan her bir lot için 31 lira para yatırarak yaklaşık 31 lot daha alıyoruz. Yani 100 lotumuz varsa 3185 lotumuz olacak. Fakat öncesinde 3085 lira ödememiz gerekecek. Nasıl yani? Hissenin bugünkü fiyatı 77 lira, 77 liralık hisseyi 1 liraya mı satın alacağız? Hayır. Hisse fiyatı da bölünme oranı kadar azalacak. Bugünkü fiyatla yaklaşık 3 lira 39 kuruşa düşüyor. Matematiksel olarak karımız veya zararımız olmuyor. Fakat hisse fiyatının normal işlemlerle değişmesi sonucu kar veya zarar edilebilir, o ayrı konu. 3 numara yeşil kutu. Bu kısım en önemlisi. Bize 15 günlük bir süre veriliyor. 8 Haziran'la 22 Haziran arasında elimizdeki rüçhan haklarını parasını yatırarak normal hisse senedine dönüştürmeliyiz. Portföyünüze bakarsanız iki tane yeşil hissesi görünecek. Birinin sonunda R harfi olacak. Bu dönüşüm işlemini nasıl yapıyoruz? Benim tavsiyem son güne bırakmayın. Gerekli miktar parayı borsa hesabınıza yatırarak aracı kurum veya bankamızın yatırım işlem birimini arıyoruz. Rüçhanları hisse senedine dönüştürmek istediğimizi iletiyoruz. Talimatımız alınıyor. Parayı hesabımıza yatırır ve bankamızı aramazsak ne olur? Büyük ihtimalle son gün hesapta para varsa otomatik dönüşüm yapılır ama bu riski almayın derim. Herhangi bir nedenle banka otomatik dönüşüm yapmazsa bunun kaynağı biz de olabiliriz, bankada olabilir. Büyük zarara uğrayabiliriz. Peki yeterli paramız yok veya bedelliye katılmak istemiyoruz. Bu durumda mutlaka rüçhan haklarımızı satıyoruz. Yani iki seçeneğimiz var. Ya parasını ödeyip yeni lotlar alıyoruz ya da rüçhanları satıyor, paramızı alıyoruz. Her ikisini de yapmazsak 77 liralık hissemiz 3 liraya düşer.
Ciddi şekilde zarar ederiz. Çok fazla aracı kurum var. Hangi banka veya kurum bedelli bölünmede nasıl çalışıyor? İşlemleri otomatik mi yapıyor? Karşılaştığınız süreci ve tecrübelerinizi yorumlara yazarsanız hepimiz faydalanmış oluruz. Hoşça kalın.